Bu da zannettiler, kadınlar ayağına kapandı. Bülent Hanım'ın. Ayağını öpmeye çalıştılar, eteğini. Ah, ne yapacağımı şaşırdım.
Aa! Hudson Hürmet ikinci ayını kutlamış. Prime'la abone olmuş. Hoş geldin.
Bülent Ersoy eteklerine kapanıp ayaklarını öpmek istediler.
İkinci ayın kutlu olsun.
İnsanlar Budayı bıraktılar, bana doğru geldiler. Ne oluyor dedim, bir enayilik mi var acaba, anlayamadım. Bunlar yere yatmaya başladılar.
Abi olaya bak ya.
Şarkı söyle. Söyle, şarkı söyle mesela.
Benim bu dert.
Benim bu dert. Bu ne ya? Yani sen...
Ne yapıyor peki? Ne yapıyor?
Bak.
Kameraya dön.
Bak. Hareketi bu. Benim bu dert. Bu ne ya? Nevin düzgün şarkı.
Ne?
Sen dans etmekten başka hiçbir becerin yok. Bir şarkı bile söylemiyorsun. Şarkı söyleyebiliyor musun? Söyle.
Yarın.
Asla ben 1-0 yenilmem.
Nevin o şarkı.
Senin yanında hiç yenilmem.
Hadi Nevin girsene.
Çin yemeğini.
Bana yaklaşma Nevin, o tarafta.
Çin yemeğini. Korkuyorsun benden.
Niye korkuyorsun senden?
Korkma.
Yok.
Olaya bak abi.
Gözlerimin içine bakmaktan korkuyorsun.
Nevin.
Olaya bak.
Kim? Tövbe.
Geç şöyle otur. Orada başka bir...
Abi kendini titreşim modu aldı.
Ne oldu Melek?
Abi ne kafalar var ya televizyonlarda gerçekten.
Ay çıkar mı kar Allah.
Abi akılsız başın...
Kendimi topuzladım. Gördünüz değil mi o anı?
Ay yok artık ya.
Sen MasterChef'e katılmayı çok istemiyormuşsun.
Yo, istiyorum şef.
Bence istemiyormuş.
Adım kadar deminim.
Bu et çiğ. Kan var. Bu et şu anda meğliyor bu.
Ne çıkacak acaba?
Böyle me me. Değil mi? Biraz sonra yürür gider buradan bu.
Her şey atarlı olan.
Pazar çantasına karşılık ben de size böyle şık bir şey almak istedim.
Evet, keşke kapağı olsaymış. Acaba outlet'ten mi aldınız? <laughs>
Abi. Çok cringe bir durum. <laughs> İki taraf içinde. Outlet'ten mi aldınız?
Miray çok teşekkür ederim.
Hayır, o şekilde bilmiyorsunuz sanırım kullanmayı. Bu şöyle düşünebilirsiniz. Bunu süt, buna da şeker koyup kahvenizin yanında kullanabilirsiniz.
Ben genellikle yağdanlığım da olsa kapaklı türleri tercih ediyorum.
Çok titizim diyorsun.
Toz Kahvaltı takımı.
Yok, bu böyleydi.
Evet.
Ve inanın.
Abi çok cringe bir durum değil mi ya? Anna üstündeki outlet'ten mi? Aynen outlet'ten. Kapağı dızlamış.
Şurası için kullanırım. Çünkü gerçekten çok güzel bir şey. Ve ihtiyacım vardı. Çünkü ben genellikle hani şöyle söyleyeyim.
kapaklı.
Tipe bak,
kapaklı şeyleri tercih ederim. Çünkü ben buzdolabıma şu şekilde bir şey koymam.
Ne boş muhabbetler ya.
Yani
Koymuş musunuz, koymamış mısınız?
Bakın.
Bir günde 5 tane yediğimde oldu, 10 tane yediğimde oldu.
Siz vallahi dünyaları yiyorsunuz, helal olsun maşallah.
Ben çok seviyorum sevdiğim şeyleri yemeyi.
Yemeyin de. Aynen.
Yok,
Yiyeceklerimi sana sormayacağım. Canım ne isterse onu yerim.
Abla şu an o kadar tehlikeli oldun ki.
Sen yapmıyorsun, senin cebinden çıkmıyor.
Afiyet olsun, bal şeker olsun. Okey.
Ben lokma saymam ama her şeyi bol bol yiyor.
Farkındaysan pilavını yedim. Çünkü diğerleri olmamıştı.
Abla niye ağlıyorsun?
Umarım Olur.
Sakin ol.
Ömür boyu bir
Yani hiçbir şey demek istemiyorum. <laughs> Deniz mi? Ben böyle miyim?
Yastıkta kocayacağız. Onun için
Ya bir tanesi de korkmuş. Hayır evet demiş ya.
İçin heyecanlıyım. Aşk için her çılgınlık değer yani.
Sağlığınıza.
Mürsel ne diyorsun Mürsel? Bir geri alalım. Allah'ım bu Mürsel beni delirtecek ya. Lütfen Türkiye'yi temsil... Kedi nerede gene? Hah tamam neyse.
Aşk için Her çılgınlık heyecanlıyım.
dur dur.
Heyecanlıyım. Aşk için.
Bura değil ya. Başa sarmaya çalışıyorum. Ha.
Çünkü diğerleri olmamıştı.
Olmamıştı.
Umarım yarın sizinki olur.
Ömür boyu bir yastıkta kocayacağız. Onun için Kocayacağım için heyecanlıyım.
kocayacağız.
Aşk için her çılgınlık değer yani.
Sağlığınıza.
Alkol?
Hayır yok.
Alkol yok.
Yalan söylüyorlar Mürsel'e.
Seviyorum ana.
Seni seviyorum Mürsel.
Aman tanrım.
Nerede yüzüğün? Yüzüğün nerede?
Evde mi unuttun?
Yapma.
Aa! Sana ne dedim? O yüzük o parmaktan çıktığı zaman bir daha benimle olamazsın dedim.
Abi böyle aşklarınızı niye bilgisayar diyorum, televizyonda yaşıyorsun ya? Hani bak normalde bu senaryoyu izlesen film sahnesi gibi falan, tamam mı? Hani o diyor filmde güzel sahne oynanır da. Yani realde biz sizin ilişkinizin şeysini niye görelim abicim? Yapmayın etmeyin ya. İnsanlar da bunu yemin ediyorum bir gerçeklik dizi niyetine izliyorlar falan herhalde.
Bugün mü evde unutuyorsun? Bugün mü unutuyorsun? Ha?
<laughs> Ya bahsettiğim şey tam olarak bu. <laughs> Tam olarak bu. Bu ne?
Bıktım artık ya. Bıktım artık ya. Boğuluyorum ya, boğuluyorum artık, boğuluyorum. Boğuluyorum artık. Bir ayrılık şarkısı sen.
Aga be.
Ne yapıyorum?
Kokluyorsun.
Kokla.
Ondan sonra tadına bakıyorsun.
Kokla, sol
Kokladıktan sonra da ne olduğunu söylüyorsun.
Ay yemek bu. Bir daha.
Hadi ya.
Yok şey ya.
Ciddi misin?
Bravo.
Hayır.
MasterChef belli.
Bir daha koklayayım.
Tadına bakacaksın.
Yiyebilir miyim?
Evet, yiyebiliyorsun.
Evet.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsın Şeyma'cığım?
İyiyim. Oo Sunacığım, çeyizlerinde asılmış bakıyorum.
Sizin için kızlar.
Merhaba. Evinde dubleks mi senin? Ben daha yeni fark ediyorum.
Kusacağım. <laughs> Gerçekten birazdan kusacağım.
Bahsetmemiştik canım daha önce, evet.
Haydi kızlar, girelim mi salona?
Hoş bulduk.
Vay, eve bak, avantgard diye barın barın bağırıyor yani.
Ben de şöyle geçeyim.
Bak ablacığım, fikirlerini ifade edebilirsin, sorun değil. Kendi fikirlerini rahatça söyleyebilirsin. Hiç problem yok ya da ne bileyim işte. Ama niye sanki seni Hollywood dizilerini çekiyormuşsun, alt efekti vermeye çalışıyorsun yani? Oyuncu değilsin, bir şey değilsin.
O zaman. Aman Allah'ım.
Gerçekten vermem.
Ama bunu gerçekten almaya geldim. Bunu şey de değil.
Vermem.
E niye peki aldın aynayı?
Ama senin odan yani, benim odam.
Tamam işte bu benim odamın aynası.
Hayır, benim odam. Burası benim odam. Şu an sen benim gelip odamdan bir şey alıp çıkamazsın.
Bunda değil ki ben kullanacağım bu aynayı.
Tamam, benim artık.
Başkası Hayır değil.
Ama artık benim aynam. Vermiyorum.
Vereceksin.
Ama aynayı ben aldım ve sen benim odamdan hiçbir şey dışarı çıkartamazsın.
Nasıl engel olacaksın buna?
Ver. Ver. Yani bu kadar basit. Ne sana yar olacak ne bana yar. O benim dedim sana. Şimdi dışarı
buraya komple dağıtırdım ama biliyorsun yapmayacağım.
Dışarı çıkıyorsun. Çünkü benim odama izinsizce girdin.
Ben bir şey yapmadım. Ay hava kaldı.
Ay, aa, hep sen de böylesin.
Kapağını niye kapatmadınız?
Ay bu çocuk çok iyi ya. Ben bayılıyorum bu çocuğa. Gerçekten inanılmaz. <laughs> Bize ne izletiyorsun? İzleyin, sorgulamayın arkadaşlar. Bana bunu size öğrettiniz. İzle ve sorgulama.
Ne Allah'ım başıma gelen.
Camı... Ay! Unuttum gene ben.
Ne oldu?
Abi çok iyi ya bu adam.
Bunu ben mi yaptım ha? Bunu ben mi yaptım? Ben mi yaptım bunları? Temizleyeceksin.
Olur musun Gamze?
Temizleyeceksin. Bunu ben mi yaptım?
Sabah sabah.
Ben mi yaptım?
Ne bu hareketler ya?
Temizleyeceksin.
Kendine gel kızım.
Senin yüzünden Senin yüzünden ben yemek yapamadım.
o hareketlerine. Bence hareketlerine bir biraz çeki düzen ver. Anladın mı? Hareketlere bak.
Hadi git. Git.
Abi.
Dikkat et bence.
Dikkat etmezsem ne olur? Ha? Hayır. Dikkat etmezsem ne olur? Gamze, gözüme görünme. Gamze. Gözüme görünme. Artist artist burada bana dayılanma.
Beyefendi önce hediyesini göndermiş. Diyor ki bir kadına verebileceğim en güzel hediyeyi veriyorum.
Wow.
Neymiş o? Önce bize bir gösterir misin?
Resmini.
Ha.
<laughs> Oğlum tam benlik bir hareket. Yemin ederim adamsın.
Değil ki ben
Tam benlik bir hareket ya.
Görünme. Artist artist burada bana dayılanma.
Beyefendi önce hediyesini göndermiş. Diyor ki bir kadına verebileceğim en güzel hediyeyi veriyorum. Neymiş o? Önce bize bir gösterir misin?
Resmini.
Ha.
Hiçbir gelin robot değil.
Mikroskop. Hiçbir gelin robot değildir. Ya da dur önce aradakileri izleyelim. Bu kalsın bir. Bu ne mesela?
Bas şekil oluyor.